Ne durumdayım, neler yaşıyorum. Ben ailemi geçindiriyorum.
Biri daha geldi. Kim geldi bilmiyorum ama.
Ayağımdan dolayı hiçbir şey yapamıyorum.
Biri daha geldi. Kim geldi bilmiyorum.
Bizden değildir. Bizden tanımıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum ama kapı açıyorlar.
Gerçekten mi? <laughs> Hala böyle yazabiliyor musunuz?
Kapat da pansumana gidelim ya.
Hadi kapat kapat.
Kapat yeter.
Asma.
Kapat, Mehmet açıklama yapar daha sonra. Hadi pansumana gidelim.
Ben göstereceğimi gösterdim.
Olmadı hastaneye gittiğimizde de canlı açarız.
Ne olur yanımda olun. Lütfen yanımda olun.
Aynen hastanede açarız canlıyı.
Seni bacısını düşünsün o yazanlar.
Aynen öyle. Sadece <laughs> Şahin teşekkür ederim. Benim yanımda olan insanlar çok sayılı. Çok sayılı. Selin'le kavgalıydık. Selin yanımda oldu. Aradı, sordu.
Ne oluyor lan?
Hadi Nursel kapat, hastaneye gidelim.
Ben bir dakika konuşayım önce. Duysunlar, beni anlasınlar. <laughs> Ne olur anlasınlar beni. Benim gibi nice insan. Ben ayağımdan vuruldum, kafamdan da vuruldum.